Herkese merhaba, ben Mert Can Orhan. Uzun zamandır böyle hayatımda bir oyuncu bilgisayarının olmasını istiyordum zaten. Şahsi olarak kullandığım bir oyuncu bilgisayarı, yani en azından uzun süreli kullandığım bir oyun bilgisayarı olmamıştı. Ta ki Legion beş Pro gelene kadar. Legion beş Pro ile birlikte e, epey bir uzun zaman geçirdim. Her ne kadar kısa süre bende olsa da bu kısa süre içerisinde oldukça fazla oyun oynamaya, oldukça fazla iş yapmaya çalıştım. Ve günün sonunda şunu size rahatlıkla söyleyebilirim ki ben oyun oynadıkça daha fazla oyun oynayasım geldi. Bu bilgisayarla iş yaparken, kurgu yaparken, ne bileyim işte video düzenleme vesaire yaparken daha fazla iş yapasım geldi. Bilgisayarı o derece sevdim. Şimdi isterseniz tasarım detaylarıyla Lenovo Legion beş Pro yedinci nesil incelememize başlayalım. Bu bilgisayarın tasarımına baktığımızda ben zaten Lenovo Legion serisinin tasarımını seviyorum. Bence hem minimal hem de güçlü bir bilgisayar olduğunu andıran güzel kaslı bir yapıya sahip tasarım. Yani burada minimalden kastım ne? Baktığınızda, böyle dışarıdan baktığınızda evet hoş gözüküyor, sade gözüküyor ama aynı zamanda bir oyun bilgisayarı, güçlü bir bilgisayar olduğunu belli eden çok fazla tasarım çizgisi mevcut. Bir önceki Legion beş Pro modeline göre, yani altıncı nesile göre bir takım değişiklikler olmuş. Benim en çok dikkatimi çeken de şu oldu. Arka taraftaki Legion logosu değiştirilmiş. altıncı nesil Legion beş Pro'da Legion ikonu kullanılıyordu ama artık o ikon kaldırılarak yerini Legion yazısına bırakmış. Legion yazısındaki O harfine de yine bir ikon dizaynı verilmiş. Bu tarafta hani artık bilgisayara uzaktan bakan biri de o Legion yazısını okuyarak Legion olduğunu anlayabilecek direkt bilgisayarın. Zaten tasarım çizgisinden de kendini belli ediyor bu bilgisayar. Taşınabilirlik olarak değerlendirdiğimde ise bu tasarımı aslında muadillerine kıyasla, muadillerine kıyasla derken neyden bahsediyorum? Bahsetmedim ama hani onu biraz daha sonraki aşamaya saklamak istiyorum. Özelliklerine detaylı olarak değineceğim ama her şeyin öncesinde şunu bir söyleyeyim. Bu bilgisayarın içerisinde R T X üç bin yetmiş Ti ekran kartı var ve böyle bir ekran kartı şu anda hani laptop modellerinde bulabileceğiniz en güçlü ekran kartlarından bir tanesi. Durum böyle olunca da bilgisayarın biraz daha kaslı olması gerekiyor. E, bu bilgisayar da yine aynı şekilde kaslı bir yapıya sahip ama muadillerine kıyasladığımızda kalınlık olarak ve ağırlık olarak gayet ideal olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık iki buçuk kilogramlık bir ağırlığı var. Her ne kadar Lenovo Yoga serisi gibi hafif bir bilgisayar olmasa da ben bunu günlük kullanımımda sağa sola da taşıdım. Bazı durumlarda taşımam gerekti. Açıkçası beni çok fazla yormadı. Yani iki buçuk kilogram ben tahammül edilebilir bir sınır olarak görüyorum. Kalınlık olarak baktığımızda da gözü kesinlikle rahatsız etmeyen bir kalınlığı var. Yine masanın üstüne koyduğunuzda da zaten şu anda kalınlığını görüyorsunuz. Bence bu laptop kalınlık tarafında da muadillerine göre avantajlı.
Bunun yanı sıra bilgisayarın boyutlarını şu anda ekranda yazılı olarak vereceğim ama bilgisayar genel olarak on altı inç ekranı olan bir bilgisayara göre, en azından oyun bilgisayarına göre biraz daha küçük boyutlara sahip. Bunun sebebi de şu: bu bilgisayar on altı inç ekrana sahip olsa da bu ekran neredeyse çerçevesiz diyebileceğimiz bir tasarımla geliyor ve çerçevesiz olması sayesinde de dolayısıyla kasa da küçülüyor. Ekran demişken ekran tarafına geçelim. on altı inç olduğundan zaten bahsetmiştim. Bu bilgisayardaki on altı inçlik ekran bizlere Q H D çözünürlük sunuyor. Ayrıca bu ekranın bir diğer avantajı da şu: genelde oyun bilgisayarlarında görmediğim bir şeydi. Bu iş bilgisayarlarında vesaire bunu sıklıkla görmeye başladık ama normalde oyun bilgisayarları on altıya dokuz formatında bir ekrana sahip olurlar. Ancak bu bilgisayarda on altıya on formatında bir ekran bulunuyor. Yani bu da ekranın biraz daha aşağı doğru uzun olduğu anlamına geliyor. Böylece çalışırken daha verimli bir şekilde çalışabiliyorsunuz. on altıya dokuz ekran formatı bazı durumlarda dar gelebiliyor. Ancak on altıya on formatı sizlere daha geniş, daha da güzel bir çalışma alanı sunuyor ekran tarafında. Aynı zamanda bu ekranın tabii bir oyun bilgisayarı olduğu için en önemli özelliklerinden bir tanesi de yenileme hızı. Bu bilgisayarın ekranı yüz altmış beş hertz yenileme hızına sahip. Aynı zamanda G-Sync özelliği de bulunuyor bu ekranda. Böylece yüz altmış beş hertz ekranı oyunlarda da verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bence burada yenileme hızı olarak gayet tatmin edici, ancak bu modelin bir de iki yüz kırk hertzlik modeli var. Tabii benim elimdeki yüz altmış beş hertzlik modeli. yüz altmış beş hertzin bile bana gayet ideal, gayet fazla geldiğini söyleyebilirim. Benim için yeterli deneyimi sunuyor. Gelelim şimdi klavye tarafına. Klavyede bence oyuncu bilgisayarlarında özellikle yanınızda taşıyorsanız, sırt çantanızda taşıyorsanız e, oldukça önemli. Ben de hani video kurgu yaparken sonuçta klavyeyi bol bol kullanıyorum. Oyun oynarken bol bol kullanıyorum. Yazı yazarken de aynı şekilde bol bol kullanıyorum. Bu bilgisayarda True Strike klavye kullanılıyor. Ben bu klavyeyi beğeniyorum zaten. Hani her Lenovo videomda söylüyorum. Tekrardan söyleyeyim. Lenovo'nun klavyeleri bence genel olarak Windows tarafında en başarılı klavyelerden bir tanesi. Ve bu bilgisayarda da yine bu başarısı devam ediyor. Burada klavye sadece yazı yazarken ya da video kurgularken size iyi bir deneyim sunmuyor. Aynı zamanda oyunlarda da gerek tuş sertliği gerek tuş aralıklarıyla olsun gayet başarılı bir deneyim sunuyor. Yani ben bu bilgisayarda oyun oynarken kesinlikle ekstra bir klavyeye ihtiyaç duymadım. Bu klavyede yine birçok e-sporcu için bile fazlasıyla yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra tabii artık oyun ürünlerinin, oyuncu ürünlerinin olmazsa olmazı R G B aydınlatma bu klavyede de yer alıyor. Bunu Lenovo'nun yazılımı üzerinden istediğiniz gibi kişileştirebiliyorsunuz. Farklı farklı modları var. Buradan istediğiniz rengi, istediğiniz modu tercih edebiliyorsunuz. Böylece ışıl ışıl bir klavyeniz oluyor. Göze gayet güzel gözüküyor. Klavyenin hemen altında da touchpad bulunuyor. Oyun bilgisayarlarında touchpad tarafında fazla beklentimiz olmaz ama bu bilgisayar öyle değil. Legion serisinin her üyesi gibi bu bilgisayarın touchpad'i de oldukça başarılı. Çoklu parmak işlevleri de, kaydırma işlevleri de gayet iyi bir şekilde çalışıyor.
Tabii ki de bu touchpad'le hani oyun oynayın demiyor kimse ki ben de touchpad'le oyun oynamıyorum. Ama gündelik işlerimi bu klavyeyle birlikte gayet rahat bir şekilde halledebiliyorum. Benim için iş görüyor bunun touchpad'i ve bence gayet güzel bir deneyim sunuyor. Bilgisayarın giriş çıkışlarına baktığımızda da oldukça bonkör olduğunu görüyoruz bu noktada da. Bu tarafta işte geleneksel U S B A portu, Thunderbolt dört destekli Type-C portu, H D M I portu gibi giriş çıkış bağlantıları mevcut. Giriş çıkış bağlantılarında benim tek eksik gördüğüm nokta şu ki hafıza kartı. Özellikle böyle güçlü bir bilgisayarda, hani içerik üretici olarak konuşuyorum, bir de S D kart okuyucu olsaydı tadından yenmezdi. Ama sonuçta bu bir oyuncu bilgisayarı ve çoğu oyuncu da muhtemelen S D kart okuyucuya ihtiyaç duymayacaktır. İhtiyaç duyan olursa da zaten Type-C aracılığıyla S D kart dönüştürücü kullanarak S D kartını bu cihaza takabilir. Durum o şekilde. Giriş çıkışlar hakkında şunu merak edebilirsiniz. Bu bilgisayar Type-C'den de şarj oluyor. yüz otuz beş watt gücünde şarj edebiliyorsunuz Type-C aracılığıyla. Ama bu yüz otuz beş watt tabii ki de R T X üç bin yetmiş Ti'yi çalıştırmak için ve ekran kartı çalışırken bilgisayarı şarj etmek için yeterli gelmeyebilir. Bunun için de bu bilgisayarın kutusundan üç yüz wattlık bir şarj adaptörü çıkıyor. Bu şarj adaptörü ile birlikte hem bu bilgisayarı en performanslı şekilde kullanabiliyorsunuz hem de bilgisayarı şarj edebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi eğer ki bu şarjı yanınızda yoksa bu bilgisayarı yüz otuz beş watt güce kadar Type-C'den de şarj edebilirsiniz. Ekranın hemen üstündeki kamerayı da şimdi gördüm, unutmak istemiyorum. Bu webcam'in performansı fena değil. Zoom görüşmelerinde de gayet iş görür bir webcam. Ee, ama en önemli özelliği bence şu ki sağ yan tarafta bu webcam'i açıp kapatabileceğiniz bir switch bulunuyor. Buradan da hani webcam'i kullanmadığınız zamanlarda tamamen kapalı hale getirip kendinizi güven altına alabilirsiniz. Artık geçelim bilgisayarın donanımına. Çünkü bu bilgisayar sadece dışıyla değil aynı zamanda içiyle de yakıyor. Bu bilgisayarın kalbinde on ikinci nesil Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisi bulunuyor. Ve bu işlemci şu anda laptop modellerinde kullanılan en güçlü işlemcilerden bir tanesi. on ikinci nesilde anlatmamız gereken çok fazla teknoloji var. Ben, e, bunlardan bir kısmını size burada anlatmaya çalışacağım. Örnek vermek gerekirse Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisinde on dört çekirdek ve yirmi izleğe yer veriliyor. Bu on dört çekirdeğin altı çekirdeği performans için çalışırken diğer sekiz çekirdeği verimlilik odaklı çalışıyor. Yani bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Siz bu bilgisayarı yoğun performans altında kullanmazken verimlilik odaklı sekiz çekirdeği devreye sokuyorsunuz ve bu sekiz çekirdekli işlemciden de güç verimliliği tarafında alabildiğiniz maksimum performansı alıyorsunuz. Yani sekiz adet verimlilik odaklı çekirdekler sayesinde bu bilgisayarda oyun oynamıyorken ya da yüksek performans gerektiren bir şey yapmıyorken bataryayı olabildiğince az tüketiyorsunuz. Ancak performans gerektiren bir iş yapmaya kalktığınızda da işlemcideki Thread Director teknolojisi sayesinde de verimlilik odaklı çekirdeklerden performans odaklı çekirdeklere geçiş sağlayabiliyorsunuz. Böyle bir durumda da oyun oynadığınız durumlarda da yüksek performanslı işler yaparken de Yüksek performanslı çekirdekleri çalıştırabiliyorsunuz. Ee, bu da bu işlemcinin aslında hem güç verimliliği hem de performans tarafında öne çıkan özelliklerinden bir tanesi oluyor. Artık D D R beş RAM'leri, uzun zamandır beklediğimiz D D R beş RAM'leri Intel'in on ikinci nesil i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisiyle kullanabiliyoruz. Bu bilgisayarda da otuz iki gigabayt RAM'e yer veriliyor ve bu RAM'ler D D R beş aynı zamanda dört bin sekiz yüz megahertz hızında çalışıyor. Bu da geçmiş dönemin D D R dört RAM'lerine göre neredeyse bir buçuk iki kat artmış demektir. Ee, bunu da zaten uygulama geçişlerinde de, uygulamaları çalıştırırken de, oyunda, menüde dolaşırken dahi bu farkı hissediyorsunuz. Bu tarafta RAM'ler işin hakkını veriyor. D D R beş RAM'ler gerçekten muhteşem çalışıyor. Aynı zamanda kablosuz bağlantı özelliklerinde de yenilik var. Yine bunu da Intel'e borçluyuz. Burada Intel'in Intel Killer Wi-Fi altı E teknolojisi kullanılıyor. Bu altı E teknolojisi sayesinde de evinizdeki ya da iş yerinizdeki Wi-Fi ağını daha verimli bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Böylece oyunlarda işte, e, anlık pingler yaşamıyorsunuz. Anlık internetten dolayı donmalar, kasmalar yaşamıyorsunuz. E, işlemci hem oyunlardaki performansıyla hem de internet üzerindeki, Wi-Fi üzerindeki performansıyla sizi oyundan asla ayırmıyor. Bu tarafta da Wi-Fi altı E teknolojisinin çok faydalı olduğunu söylemeliyim. Tabi şu uyarıyı yapayım. Wi-Fi altı E uyumlu bir modem kullanmanız gerekiyor bu özelliği kullanabilmeniz için. Ama zaten önümüzdeki günlerde de muhtemelen, bu tabii ki de benim düşüncem, çoğu evde olacaktır bu Wi-Fi altı E teknolojisi ve bu bilgisayarda ona hazır bir şekilde sizi bekliyor olacak. Artık geçelim işin grafik tarafına. Bu işlemcinin içerisinde dahili olarak Iris Xe ekran kartı bulunuyor. Bu G P U sayesinde çoğu işinizi halledebilirsiniz. Zaten gündelik işlerinizi yaparken çoğu zaman ekran kartını, yani R T X üç bin yetmiş Ti'yi bile kullanmayacaksınız. Intel Iris Xe ekran kartı dahili G P U bu tarafta işinizi görecektir. Tabii ki de işte yüksek performanslı işler yaparken ya da yüksek grafiklere sahip oyunlar oynarken bu tarafta da R T X üç bin yetmiş Ti devreye girecek. Burada da M U X Switch adı verilen bir teknoloji kullanılıyor. Yine bu bilgisayarda da mevcut. Artık çoğu oyuncu bilgisayarında görüyoruz bu arada bu teknolojiyi. Bana kalırsa çok önemli bir teknoloji. Bu tam olarak şu işe yarıyor. Eğer ki R T X üç bin yetmiş Ti'ye ihtiyacınız yoksa bu bilgisayarda, bilgisayar bunu otomatik olarak algılıyor ve Iris Xe ekran kartını kullanmaya başlıyor. Iris Xe ekran kartı da güç verimliliği tarafında R T X üç bin yetmiş Ti'ye göre daha az güç tükettiği için bilgisayarın bataryasının daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. R T X üç bin yetmiş Ti'de yine oyun oynayacağınız durumda ya da güçlü işler yapacağınız durumda sizi yalnız bırakmıyor. O tarafta hemen devreye giriyor M U X Switch özelliği sayesinde. R T X üç bin yetmiş Ti'nin performansını anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama R T X üç bin yetmiş Ti bu bilgisayarda gerçekten çok iyi bir performans veriyor ve dört K çözünürlükte ultra yüksek grafiklere sahip oyunları çok rahat bir şekilde yüksek F P S'lerde oynayabiliyorsunuz. Oyunların yanı sıra profesyonel işlerinizde de Premiere Pro gibi uygulamalarda da dört K videolarda çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Bu noktada bu Legion beş Pro modeli hem oyunculara hem de profesyonellere hitap etmeyi başarıyor. otuz iki gigabayt RAM'i olduğundan zaten bahsetmiştim. Böyle bir bilgisayarda otuz iki gigabayt RAM sizi uzun yıllar boyunca götüreceği anlamına geliyor. S S D tarafına baktığımızda da depolamaya artık oyunların boyutu hani kendini aşmış, yüz gigabaytın altına oyun yok neredeyse. Dolayısıyla S S D de çok önemli. Bu tarafta da bir terabaytlık S S D'ye yer veriliyor bu bilgisayarda. bir terabayt diyorum, e, çoğu kullanıcı için yeterli gelecektir. Ama asıl bombası bu S S D'nin, e, okuma hızı saniyede yedi bin megabayt ve şu anda birçok laptop modelinde görmediğimiz bir değer bu. yedi bin megabayt de bu tarafta işte gerek ben Premiere Pro'da çalışırken, gerek oyunların açılış hızında, gerek bilgisayarın açılış hızında kendini çok güzel bir şekilde hissettiriyor. Zaten D D R beş RAM ile yedi bin megabayt okuma hızına sahip S S D kafa kafaya verince bu bilgisayarda her şey çok hızlı bir hale geliyor. Böyle güçlü bir bilgisayarda soğutma en önemli detaylardan bir tanesi ve Legion serisi geçtiğimiz dönemde de çok başarılıydı soğutma tarafında. Bu sene bu yedinci nesille birlikte soğutma olayını neredeyse tamamen, yani bilgisayarda ısınma diye bir problem yok aslında. Biraz fanın teknik özelliklerinden bahsedeceğim. Bu bilgisayarda hem R T X üç bin yetmiş Ti'yi soğutmak için hem de Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisini soğutmak için bir fan bulunuyor. Yani toplamda iki adet fana yer veriliyor. Ve bu tarafta fan alanı yüzde on dört büyütülmüş. Asıl bombası fan kanatlarında da yüzde kırklık bir inceltme olmuş. Böylece ince fan kanatları sayesinde bilgisayar çok iyi bir şekilde soğutulabiliyor. Zaten bilgisayarda ısının toplandığı yer de bu arada hani klavyenin üst tarafı olarak, e, geçiyor. Üst taraf daha çok ısınıyor alt tarafa göre. Çok ısınıyor dediğime bakmayın, aslında o kadar da bir ısınma olmuyor. Ben bu bilgisayarda saatlerce Forza Horizon beşte oynadım. Hani bariz bir ısınma hissetmedim burada. Tabii ki de elinize bir sıcaklık geliyor ama o kadar da olsun. O da bilgisayarın çalıştığına işarettir zaten. Önemli olan detay şu. Bilek koyduğum kısımlarda, yani klavyeye temas ettiğim kısımlarda herhangi bir şekilde bir sıcaklık hissetmedim. Zaten benim ellerim hani en ufak bir sıcaklıkta bile böyle hemen terliyor. Ancak bu bilgisayarda oyun oynarken herhangi bir terleme sorunu yaşamadım ben. Oradan, e, kıyaslama imkanı vereyim size. Fan sesi olarak da gündelik kullanımınızda fan sesini neredeyse hiç duymuyorsunuz.
E, tabii bir oyuna başladığınızda ya da güçlü bir işlem yapıyor olduğunuzda bu fan sesi artık biraz kulağınıza gelmeye başlıyor. Ama yine de hani sessiz bir ortamda olsanız bile yanınızdaki kişileri rahatsız edecek düzeyde değil. Bazı oyuncu bilgisayarları olur. Böyle bir fan çalıştırır. Hani kütüphanede çalışıyorsanız herkesin dikkatini toplar falan. Bu bilgisayarda asla öyle bir şey söz konusu değil. Fan sesi olabildiğince minimalize edilmiş ve bu tarafta çevrenize çok fazla <laughs> zarar vermeyecek bir fan sesi olduğunu söylemeliyim. Durum bu şekilde soğutma tarafında da. Gelelim artık batarya tarafına. Oyuncu bilgisayarında batarya tarafında zaten ne bekliyoruz ki diyebiliriz. Ama bu tarafta Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H'ın verimlilik odaklı, aslında hem verimlilik, güç verimliliği hem de performans odaklı bir işlemci olmasından dolayı batarya verimliliği de gayet iyi bu tarafta. Gündelik kullanımınızda ben bataryadayken çok fazla oyun oynamayı ya da video kurgulamayı tercih etmedim bu bilgisayarla. E, performansı biraz daha düşük kaldığı için, hani tam performansı alamadığım için batarya modundayken. Ancak gündelik işlerimi yaparken ne bileyim işte bu yazı yazmak olur, bir sunum hazırlamak olur, internette gezinmek olur. Böyle durumlarda batarya yüzde yüzden yüzde sıfıra yaklaşık beş altı saatte düşüyor. Ee, ekran parlaklığı yüzde yetmiş yüzde seksen seviyesindeyken burada da bu değer bence muadillerine kıyasla gayet iyi ve birçok kullanıcı için de beş altı saat yeterli gelecektir. Dediğim gibi zaten bataryadayken güçlü işlerinizi yapmayı ya da oyun oynamayı çok fazla düşünmeyin bu bilgisayarda. Sadece gündelik işlerinizi yapabilirsiniz. Onda da dediğim gibi batarya sizi beş altı saat boyunca götürebiliyor. Durum bu şekilde. Genel olarak kullandığım süre boyunca kullanmaktan çok keyif aldığım bir bilgisayar oldu. Gerek tasarımı, gerek malzeme kalitesi, gerek performansı, gerek soğutması fanlarıyla e, beni çok fazla tatmin etmeyi başardı. Ve muhtemelen önümüzdeki birkaç yıllık dönemde de bu e, benim hani oyuncu bilgisayarı olarak yol arkadaşım olacak. Onunla geçirdiğim vakitten keyif aldım. Yoluma Lenovo Legion beş Pro ile devam edeceğim. Durum böyle. Yine siz de eğer ki daha fazla bilgi almak istiyorsanız, aklınıza takılan sorular olursa yorumlarda yazın. Muhakkak cevaplamaya çalışacağım ben oradan. Zaten dediğim gibi bu bilgisayar artık benimle. Merak ettiğiniz bir şey olursa kurcalarım, bir şekilde hallederiz, öğreniriz. Size de cevap yazarım. Onun dışında açıklama kısmına da link bırakıyorum. Oradan da yine benim atlamış olduğum bilgiler varsa onlara detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Teknik özelliklere ulaşabilirsiniz. O zaman benden bu kadar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bol bol oyun oynamayı da ihmal etmeyin.